Herkese selam gençler, ben Bilal. Bugün sizlerle yepyeni bir Half-Life iki videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün yaracağız, kıracağız, parçalayacağız ve biz kazanacağız. Biliyorsunuz çok, yani iki bölümde, hatta üç bölümde bayağı hızlı ilerledik. Hatta değil üç bölümde, evet. Bayağı hızlı ilerledik. En son şurada ee, aa mermimiz kırk üçmüş, azmış. Yenilemiş olduk. Neyse, ben çok hızlı başladım videoya. Videonun başında hatırlatıyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve Discord hesabınız varsa aşağıdaki açıklamalar pardon açıklamalar kısmındaki Discord linkinden Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada biz en azından şu anlık eğleniyoruz. Azız ama hoşuz. Az ve özüz. Gelirseniz çok sevinirim. Orada hem YouTube bildirimleri oluyor hem de canlı yayına gireceğim zaman falan bildirimler oluyor. Öneridir, fotoğraftır, gülmedir, eğlenmedir falan onlar yaşanıyor, bilginiz olsun. Bu arada ben ayrıyetten şunu da ekleyeyim. Ee, yorumlar kısmında ilk videodan sonra dediniz ki bana, abi işte e, altyazı falan muhabbet var dediniz. Altyazıyı yaptım ben de. Yalnızca konuşmalar yaptım. Tüm sesler yaptığım zaman şöyle göstereyim. Ateş ettim. Hafif mekanizma, şarjör değiştiriyor vesaire vesaire. Bunlar gözüküyor. O yüzden ben de sadece yalnızca konuşmalar yaptım. Fakat ben bunu denemek için bir girdim. Şey oluyor. Ee, ne oluyor biliyor musunuz? Karşımdaki yaratıklar bak konuşuyor ama onun telsiz konuşmaları falan buraya yansımıyor. Niye bilmiyorum. Dediğim gibi ben buna girdiğim için bir tık şu an adamların yerlerini falan cartını curtunu biliyorum. Hop buradan yukarı. Hop. Ben buradan daha demin geçmiştim kral. Aa, buraları bilmiyordum. Ben daha demin, ya daha deminden kastım. Test amaçlı o yukarıdan doğru gitmiştim. Aa, ben daha demin bayağı ters gitmişim lan. Ben buranın tam tersini kullandım. Ben diğer taraftan dolaştım da geldim. Göstereyim mi orayı size? <laughs> Ben nasıl yaptım ya? Lan. Göstereceğim oğlum. İnadım ben. Ben inadım kral. Bak şuradan doğru zıplamıştım oraya. Yine yapamaz mıyım? Bence yaparım. Ulan bunu da parçaladı bok kafa. Yapamayacağım artık. O yüzden az öz gideceğim. Adam akıllı kapışacağım. Aa, çıkmamam gereken yerden çıkmışım ben. Enteresan bir insanım. Anlatmak istediğim, ben bu alana en son gelmiştim. Yani ben bu taraftan, şuradaki yerden buradaki arkadaşlarla kapışmıyorum yani bu yaratıklarla falan kapışmıştım. Onu demeye çalıştım. Ne oluyor lan?
Delirtmeyin lan beni. Kızgınım ben. Harbi ha, ben oyunu bozuyorum ha. Systems. Bunlar şey mi giymiş? Kask falan. Bir an hiç bulamayacağım sandım şu merdivenleri. Oy iyi geldi. Güzel geldi, hoş geldi. F altıya basalım. Hatta bu arada ben buraları geçmiştim. Göstereyim mi direkt size? Göst ya aman boşver. Beraber oynuyoruz işte. Ben oğlum ben niye zıplayamıyorum? Ben şeyin derdine düştüm. Yani ben buradan niye ben buradan geldim? Min derdine düştüm şu anda. O yüzden tüm çabam. <coughs> İyi bok kafa seni. Bak evet ben buradan geldim. Aş. Oy ben bu ben, yok ben bunu görmemiştim. Mesela bak burada da adamlar falan çıkacak. Hatta tam karşımda var şu an adam. Ya daha demin ben buralara geldim. Hatta ben aşağıdan geldim. Buradaki delikten bana sıkıyordu bok kafa. Armorları falan yanına geldiydim. Ya ah ulan ah. Ben başka bir yerle mi karışıyorum <laughs> acaba şu an onu düşünün. Çünkü ben bir yer daha bulmuştum. Ya kral daha ta yeni aldım ben bu canı ya. E ben buradan gitmeyeceğim mi? Madem gitmeyecektim benim burada ne işim var? Oh no. Lan bir dur. Evet evet ben bir yerle karıştırmışım. Ama buradan geldim ben. O konuda doğruyum. Adamları mekanında bastık galiba. Geber lan. Geber ulan. Evet. Ya içimizden yine geçti ama. Aha bir dakika. Bulmuş bulmuş bir dakika. Neyse onu artık hallederiz. Şöyle ee, Discord'la ilgili bir problem var. Sağ olsun Tanerciğim. Ben buna buradan bağlanabiliyor muyum? La geç işte buradan geç. Öl ya. Açtım kapıyı. Oğlum ben niye kapıyı açtım ki ya? Zaten çok zorlandım.
Az bekleteceğim. <coughs> Dediğim gibi Discord'da şu an bir şey ayarlamaya çalışıyoruz da ondan mütevellit. Ee, bir anda oraya baktım. Bizim daha demin can yerimiz neredeydi gençler? Burada mıydı? Evet. Şuradan az <laughs> yarım kalan şeylerimizi alalım. Çok yarım kalmış bu arada. <laughs> Ben burayı şeyle karıştırdım. Ben ama burada geçtim ya onu. Burada yaptım bu muhabbeti. Ben çıkamıyorum ya. Bak buradan zıpladım zıpladım zıpladım. Ben ya burada bir yerdeyim eminim ya. Ben geri nasıl döneceğim? Hatta şuradan zıpladım. Buradan direkt buraya zıpladım falan. Ben demek ki buraya girdim. Hmm, mı? Neyse buradan gidelim bakalım ya. Zaten mecbur buradan gideceğiz herhalde. He ben buraya geldim sonra kapıştım işte. Yok abi. Benim dediğim gibi kabul etmiyor. Buralarda canman yok mudur dayı? Ha çok güzel. Armorlar çok önemli. Ben buradan çıktım. Başka bir yere gidiş yokmuş ki. Allah Allah. Bunadım mı ben? Evet. Bu dayımın mermisini almışızdır. Evet almışız. Biz şimdi o kadar uğraştık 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 ki teknemize gidiyor değil mi? Ya abi lan şuradan bir delik açsanıza be. Ha burası mı acaba? Yok burası da değil. Aman yapmışım işte bir şeyler. Kafam bin beş yüz. Hiçbir şey <laughs> hatırlamıyorum. Yani kafam bin beş yüz dedim. Yani içmelik içmelik bir durum yok. Yanlış olmasın. Evet yardırıp gidiyoruz. Hadi bakalım. Yalnız agam. Ben yine de ne olur ne olmaz bir gireyim dedim de hiçbir şey yok. <laughs> Dön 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 bas bas bas. Arkadan arkadan patates yapmaya çalışıyorlar. Oy armorumuzu. Bomba atma bomba atma bomba atma bize. Gerek yok yavrum. Buradan şey mi yapacağım kaydırarak? Ya hızlı ve öfkeliden kim kaldı be aslan parçası? Hey işte aslan.
Ta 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 ta. Half-Life birdeki mesela saçmaydı kral yani, anlatabiliyor muyum? Yani güzel, hoş ama sağa sola hareket ettiremiyorsun ya. Anca böyle silahla falan ateş ediyorsun. Şu sağlara bir sollara bakacağım ben. Bakmaya gerek yok, hiçbir şey yok. Devam ki. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yalnız baksana. Yani şey. Kral mayınlarını kendine saklar mısın? Acep. Şurada bir tekne var, ona bir bakmak istiyorum ben ya. O sırada ölmeyekti. Teknede bir şey yokmuş. Yukarılara çıkılıyor mu lan? Yok. Şu tekneye bakabilir miyim? Bakarım. Öteki zaten benimle ilgilenmiyor şu an. Kim sıkıyor lan? Ha, adam sıkıyormuş. Adam haklı dedi. Oyunu sen niye bozmaya çalışıyorsun dedi. Adam akıllı bin şu arabana dedi. Pıtı pıtı yap dedi. Pıtı pıtılar çok önemli dedi. Şunlara vurmak istiyorum ama işte bak böyle sağlam çıkıyorlar ya, sinirim bozuluyor. Şu gemilere insan birkaç şey koyar ya, detay koyar ya. Kral ben o güzergahtan gel geliyorum. Hmm. Ezik. Kolsuz. Daha tutturamadım. Kolsuz. Hop. Adam artık yoluma koyuyor. Oğlum öldüm ben. Buradan bir tane mayın ön... Ne? Aa şey geldi lan. Bir tane mayın gelse var ya önümüze. Çiğ direkt böyle sıralanmış şekilde gebeririz. F altı. F altıyı öğrenmem de güzel oldu ha, kolay oldu. Öteki türlü bayağı uğraşıyorduk. Ben bu arada hala alt yazıyı göremedim. Hayır hayır, buraya girmen lazım. Gir artık. Gir deliğe gir. Biz deliğe girmekte çok iyiyizdir kral. Deliğe girmekte çok iyiyizdir. Direkt kafayı çarptım yalnız. Bu kadar profesyonel bir, yani bu kadar nazar, anladınız siz beni. Teşekkür ederim. Gerçi yorumlarda sonra görüyorum anlamadık anlamadık diye de. Anlayın siz beni. Dayı sen ne yapıyorsun öyle suratıma suratıma bakıyorsun? Sağdan mı gitsem soldan mı gitsem? Sağdan gideceğim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yaparsın oğlum. Aklıma yaparsın aşkım geldi. Aklıma yaparsın aşkım geldi. Hadi. Yaparsın aşkım İlker Kaleli diyecektim lan. İlker Aydın şeyi miydi? Oğlum girişe niye bomba atıyorsun? Beklerim lan ben de. Adamlar fren koymuş ne de olsa değil mi yani? Basalım arada. Oo, burayı görünce aklıma G T A San Andreas geldi. Aa, traktör. Traktör mü? Traktör mü?
Kamyona traktör dedim. Oo, askerler iyi. Merhabalar, kolay gelsin. Hop. Bir drift daha. Bir popo atma. Yalnız iyi, iyi dolandık. İyi dolanıyor ha. Oyun hızlı bitecek gibime geliyor ya. Half-Life iki de hızlı bitecek gibime geliyor. Ne oluyor lan? Aa. Oğlum kafam döndü. Ya ben bunu kullanmak hoş da. Fazla da kullanmak istemiyorum ben bunu ya. Ya baksana şuna. Benim midem bulandı. Siz ne yapacaksınız? En dipten atlayacağım. Hayır. Park etmek istiyorum şuraya. Gelmeyeceğim ki, gelmeyeceğim ki. Ha şurada bir şeyler toplayalım, bir dinlenelim. Bu nedir ya? Midemiz yerinden zıpladı, kalktı, indi, bir şeyler oldu. Başka da bir şey yok. Bak ne güzel koymuşlar. Öteki türlü ben her bloğu kırmaya çalışıyordum. Kutuyu, blok kutu. Adamlar buraya büyük koymuş ya. İşte fakirlik arkadaşlar, fakirlik. Hem arkadaşlar fakirlik değilmiş, salaklıkmış. Adamlar bilerek koymuş bunu buraya. Alacağım lan bu canı da. Fullleyeceğim. Kapıyı da kapatacağım. Kapıyı görüyorsunuz mu? Çift yönlü. Buradan açılmıyor muydu? Yok, açılmıyormuş. Bir an aklım Max Payne'e gitti, böyle aspirin aspirin toplamalar. Hadi gidelim kralım. Ulan boşu boş. Boşu boşuna şey yaptık ha. Lav! Önüme göremiyor mu ben acaba? Hı? Aha. Uzaylı yaratıklar da düştü artık önümüze. Kral o o ne o ne oğlum. Burası boş değil mi? Burası boş. Evet boş. Mantıken çünkü başı hep tepede kalacağı için. Ben bu mantığı niye biliyorum? Sanki önüme bina yıkıldı. Şöyle bir sağa sola bakalım. Bak gördünüz mü? Sağa sola bakmak kurtardı beni. Ya ateş etme artık be. Füze o ne? Baya kafamıza mafamıza sıktılar la. Oy, drift'e bak. Şşt, dur tamam, çok ilerleme. Ben şöyle biraz sağa sola bakmak istiyorum.
Aha, sandalye. Oh, bir soluklanalım ya. Ben geldim. Ha, sen git, ben oradayım. Ben oradan çıkacakmışım gibi git, tamam mı? Ana. Bu ne? Dur oğlum. Ha, iniyoruz. Bu ne lan? Bir bok anlamadım. He, su fışkırtıyoruz buradan. Hmm, güzelmiş. Siz kırılıyorsunuz mu? Yok, demirsiniz. Bu ne? He, bulaşık makinesi mi öyle bir şeydi galiba. Oralara çıkmak istiyorum ben. Çıkamaz mıyım acaba? Oğlum ben ne zaman buradan gidilmeyecek desem, buraları incelemek istiyorum desem oralarda bir şeyler çıkıyor. Aa, o orayla alakası yokmuş. Ee ben yeni gemiye mi bineceğim şimdi? He, bulaşık makinesinin yanına gidiyoruz. Bulaşık makinesinin yanına gitmiyormuşuz. He. Herhalde ağırlık olarak bunu atacağım. Ya abi. Bunlar nasıl kafalar be abi? Bunlar nasıl kafalar ya? Ya süper zeka mıyım ben? Ama nasıl düşündüm ama? Baba yapıyor bu sporu ya. Aferin bana. <laughs> Her seferinde de böyle olmasın. Oğlum sarhoş değilim ben. Adam akıllı kullanmak istiyorum şunu. Hadi oğlum. Ah! Neyse, madem orada incelemedik bir şeyler, burada incelerim ben de. İnceleyecek de bir şey yokmuş yani. Var mı lan? Yok. F altı. Süper zekamızı zorlamayalım değil mi fazla? Hayda. Aha. Oley. Pekala, kendi gözümle görmeseydim onun Doktor Freeman'ın ta kendisi olduğunu inanamazdım. O iyi dostum. Evet evet, ben Doktor Freeman. Aç kapıyı. Barmen barmen kim varsa öldüreceğim hepsini. Aç kapıyı. <clears throat> Kombineler bizi ele geçirmeden buradan uzaklaşmalıyız. Bize tam olarak ben konuşamıyormuşum.
Better hurry. Tear down this camp and get out of here.
Acele etsek iyi olur. Bu kampı yıkmamız ve buradan gitmemiz gerekiyor. Atlayın arkama dostlar. Ben sizi götürürüm. Vını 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 vını. Ne, önce bir can alayım da.
Come on in. I'll show you what you're up against.
Benim mi o kral?
Onu bana vermek ister misin? O güzel güzel. Ee, iki arkadaş bana demişti. Bununla ilgili işte altyazı muhabbetiyle ilgili. Teşekkür ederim. Sonunda artık anlayabiliyoruz. Aferin lan. O ne? Bu ne?
Here, take a look at this. This here's the dam. It's just up ahead.
Hmm.
Eli's hideout is here, a stone's throw from the apron and nestled in the old hydro plant. But getting there, with that hunter chopper on your ass, next to impossible. Good news is, the Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more firepower going forward.
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Buradan böyle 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 gideceğiz oraya.
I think he's just finishing up now.
Oo, diyor ki ateş edebileceksin artık.
Go on out.
Sanki yabancı dili çeviriyormuşum gibi ben de ne triplere giriyorsam. Tamam kral, ben <laughs> okeyim. Bunu da anlatmak ister misin bana? Dinlemeye ben hazırım. Yalnız sevdim ha. Güzel güzel. Sana da vurayım mı? Sana da vurayım mı? Suratına bakabilir miyim peki? Sen burada kal. Burada kalır mısın? Kalmıyormuş. Ne yapıyorsun lan?
There we are. That came off one of the same hunter choppers you're up against.
Herhalde önümüzdeki gelecekte
I always like to bring a little ammo fire.
ne deniyor buna? Kaynak böyle yapılıyor.
Take that chopper down, and you should be able to tear on through to Eli's place.
The Freeman will accept this weapon or suffer greatly on the road ahead.
Bana mı dedin kral? Ben seni niye öldüremiyorum? Sen de uzaylısın. Test edeyim mi? Güle güle Doktor Freeman. Güle güle aslanlarım. Da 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 da. Onlara cehennemi yaşatmak ne kelime? Test edelim bakalım. Evet, hepsi kustu. <laughs> Da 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 da. Şimdi korkun benden. Patates kafalılar. Delirtmeyin lan beni. Böcükten silah aldım geliyorum. Hadi bakayım. Doktor Freeman oldu sana Doktor Freeman. Tıkşın tıkşın. Vallahi önüme gelen her detayı yok edebilecek şu an düzeydeyim. Adam ol. Öyle mi? Öyle mi aslanlar ha? Patlayın bakalım. Sen de ölmek ister misin dostum ha? Ya bu kapıyı açarsın ya da bu hayattan gidersin. Öyle bir şey vardı lan. Bundan sonrasını kendim hallederim. Gemim benim. Yalnız kral iki kafalık hakkım var zaten. Kafana sıkıyorum ölmüyor sen de. Bozuk musun nesin ya? Mesela biz şu an bunların neden şeyini duyamıyoruz? Ee, altyazı olarak bize gelmiyor. Bence o da gelmeli. Ben buradan mı? He, şeyle yaratıkla buradan gitmem gerekiyor, tamam. Yaratık ne la? Kim sıkıyor lan popoma? Ho!
Ben de kapı mapı açacağız sandım ya. Oh yeah bro. Lan o kadar odun modun tahta kırıyoruz. Küçük. Ben seni vurabiliyor muyum? Neyse vurabiliyorsam da acıdım sana be. Hehe salak. İyi sal. Ah lan onu vuramadım. Lan dua et seni vuramadım. Bir dakika şunlar bir patlasın. Da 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 da. Oğlum elinde var ya. Çok manyak silah var. Uzaylı uzaylı he, uzaylı silahı. Kaçın kurtarın kendinizi oğlum. Bir mola. Devam ki. Yalnız yirmi üç dakika olmuş. Videonun yavaştan sonuna geliriz. Ben yarım saate alıştırdınız beni de. Bundan yarım saat yarım saat gittik de. Bu ölüyor mu? Ben havada dodge'layamıyor muyum bunu? Oy, silah milak dedik ya, bozulduk herhalde. Lan vurma papama. Lan silah vereceğiniz armor verseydiniz ya yaratıklar. Bunlar ne yaptı şimdi? Hadi lan gidersin. Gitmedi la. Ee önüme taş koydu bu. Benim buradan gitmem gerekmiyor mu? Evet. E bok kafalı niye gitmedin sen daha demin? Gir içine. Ho! <laughs> Başım her yerim kaçtı içime. Oğlum en son biz uzay askerlerle kapışıyorduk. Geberin lan. Aa. Aa, aklıma bak ileriki bölümler geldi. Ah lan. Bak bak. Ne güzel ama. Yani en azından şey yapamıyorum ama. Çok hoşuma gitti lan. Halay bile çektirebiliyorum şu an. Neyse arkadaşlar. Biz burada videomuzun sonuna gelelim. Kalan kısmı, kalan kısmı ne ya? Bir dahaki videoda da buradan devam ederiz yine aynı şekilde. Bir dakika ben bunu mu yapmışım? Ben bunu mu kop ben mi koparttım lan bunu? Ana! Ne güzel. Neyse kan vahşet falanmış. Aa. Oğlum bir tane daha mı vardı benim bombam? Gitti. Yapacak bir şey yok artık. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim için bir tık bir tık değil, bayağı bir eğlenceliydi. Ee, benim hoşuma gitti. Bayağı akıcı bir şekilde oldu ama benim sevmediğim bir kısım var şu an. Half-Life birde takılıyorduk. Bunda takılmıyoruz. Akıp gidiyor. Ondan bir tık erken bitebilir bu da. Ne yapacak bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Half-Life serisi galiba hızlı bitecek. Ee, inşallah öyle olmaz. İnşallah uzatabilir. Yani ben fark etmişsinizdir.
Ne kadar delik varsa girmeye çalışıyorum, bakmaya çalışıyorum, ilgilenmeye çalışıyorum ama yine de doğru yolu bulmuş oluyorum. Ben de anlamadım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Half-Life iki videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Discord kanalına gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.